Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ömer yani sınıf arkadaşımla Brawl Stars videosu çekiyoruz. Arkadaşım ya sus. <laughs> Arkadaşım Edgar'ı 1000 kupa yapmak istiyor. Bu arada ID'sinden de arkadaş ekleyebilirsiniz. Sigma. Böyle. Beni de arkadaş ekleyebilirsiniz. Görüyor görüyor gösterelim. Evet arkadaşlar, şimdi karakterimizi seçelim. Aynen. Sizden ben Ömer'in YouTube kanalını etiketleyeceğim şeye. Ömer 187. Hadi arkadaşlar. Falsolu bir maç olsun. İlk kere atmaca hadi bir selam. Evet arkadaşlar, lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Evet, benim abonem birazcık düşük maalesef. Evet Yunus, bu onun arkadaşını geçmemiz lazım. Haydi başlayalım. Sen savaş topu açmamış mıydın ya? Benim haberim yoktur ya. Bir de arkadaşlar daha önceden bir video çekmiştim. Market Simulator. Onu da beğenmeyi ve abone orada beğenmeyi unutmayın onları da. Anne ona güzel video. Edgar'a atlayalım. Ana. Dur Ömer, Ömer gitme, Ömer gitme, Ömer gitme. Ömer gitme. Ömer kaç. <laughs> Ömer, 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 Ömer. Ömer, Ömer. Ömer karşıda adam var. Heh, geldim. Arkadaşlar videoyu bir 10 dakika falan sürdüreceğim. Muhtemelen. Maçlarımızı yapalım. Uy, Edgar varmış. Vallahi görmedim. Ha, videodan izlersin. Vallahi görmedim Edgar'ı. 5 saniye dayan. 5 saniye dayanırsan abone oluyor diyecektim de olmalar. Allah seni. Hadi devam edelim. Pes etmek yok. <laughs> Arkadaşımız da bu C5 birazcık seviyor. Ben de at 2 2 at at 2 4 2 birazcık seviyorum. Birazcık parantez içinde. Biz de etiketleyeceğiz kralımız başımız. Şimdi ben ne alsam? Oğlum sen çift hesaplaşmıştın değil mi?
Spike olur mu? İyi bence. Bir şey olmaz ya. Neyse arkadaşlar, pes etmek yok. Bunu inşallah 1000 kupa yapacağız. 5 saattir 1000 kupa yapmaya çalışıyor. 5 saattir değil. 155 gündür. Benim maşallahım var. 3000. Yani 3000 de az ya. Bir yılda 100, ne diyorsun oğlum? Evet, yanımıza gelen rakipler birazcık boktan bir rakipler. Yeneriz diye düşünüyorum. Yenilirsek. Bak. Üçüncü, ikinci ve birinci olursak, yani 3 ve 3 ve 3'ün altı olursak abone oluyorsunuz. Ve like atıyorsunuz. Sıkıntı yok ya, onlar beğenirler. Evet, Instagram'lardan da bizi takip edebilirsiniz. Benim hesabım Yiğit o da basit. Benimkini de yazarsın oraya Ömer. Senin YouTube kanalın. Tamam, ben senin Instagram'ını yazacağım. Oraya etiketlerim. Dur. Nasıl basacağız? Instagram'dan da bizi takip edebilirsiniz. Yiğit Odabası 9'la Ömer 7, Ömer senin ismin ne diyor? Reis çok güzel isim koymuş. Benimki Yiğit Odabaşı 9. Benimki Yiğit Odabaşı 9. Çıkmazsa Yiğit Odabaşı. Oo Şeli, sen nereden çıktın? Ha. Yo, Yiğit Odabaşı 91. Benim haberim yok ki. Daha bugün her gün giriyorum şuna. Bir saatten fazla bak. Her gün, şaka yapmıyorum. Kim lan Ayşeli var oğlum, bir dalar mısın diyor ya. Ha sıkıştı. Ha sıkıştı da şuradan. Oo, çok iyi atıyor. Oo, öldürdüm Şeli'yi. Öldürdüm Şeli'yi. Ve birinci. Arkadaşlar, söz sözdür. Abone oluyorsunuz. Söz sözdür, abone oluyorsunuz. Söz sözdür, abone oluyorsunuz. Bak, o kadar birinci olduk.
İnşallah yani. Bak bu evden hiçbir şey çıkmıyor. Bak gördünüz. Bu arada arkadaşlarımızı etiketleyeceğiz. Bugün bayağı bir etiket olacak. Bu arkadaşımız Gamer Mekan, Emoka Pro. Bunları da etiketleriz. Kulübümüzde bizimkiler. Bir şey olmaz. Yani hadi hazır. Bayağı bir etiket oldu. Bu arada ben seni 4 kere etiketleyeceğim. Sen de beni 4 kere etiketle. 3. Evet arkadaşlar. Bu kaçıncı maçımız bilmiyorum. 3 veya 4. Şu an bütün maçlarımızı kazandık. Geçen maçta da birinci olduk. Evet, önde unutmayın. Bu maçı 2'nin altında bitirirsek like atıyorsunuz, tamam mı? Abone oldunuz, like. Evet. Sizden benim abonem 34. Ömer'in abonesine 134. <laughs> Birazcık fark var arasında birazcık. Bir şey olmaz arkadaşlar. Bu da nazar boncuğu gibi bir şey olsun. Bir şey olmaz. Biz de çalışacağız. İyi bir zahmet ya. Vallahi razı olsun. Aa, Nıpo. Oğlum bu ne biçim isim? Nıpo. Ama oksijen. Lan benim kardeşim. Aynı kostüm bende var oksijenin. Oksijen nefes al. Sen oradan sıkıştır, ben buradan sıkıştıracağım. Hatun dedi artık dogi dogi. Nereye kaçıyorsun nereye? Uf of of of. Öleceğim öleceğim öleceğim. 7, 6, 5, 4. Ama hesaplaşma. Arkadaşlar bak ikinciye kadar geldik. Birinci olursak. Hadi. Ya da birinci olma şansımız birazcık düşük gibi arkadaşlar. Bunlar hayvanlar diyecektim, evet. Aa evet. İyi. Destansıdan 150 kredi Mika. Case'de açmamız az kalmış ha. Arkadaşlar bu Ömer'in bini muhtemelen PT3'e kadar gelecek. PT3'e kadar gelecek. Çünkü 20 dakika 20 dakika sürüyor ya.
Neyse devam edelim arkadaşlar. Bu arada benim ilk ikinci oyun videom. Ya da 3 o 3. 3 3. 3 oluyor. Market Simülatör var bir tane. Hani biliyorlar zaten. Oo, o Edgar olmasaydı ben öldürememiştim ha. Gördünüz videoda. Bekleyin ben şurada pusuda duracağım. Ömer sen neredesin? Aha bak. Ben Emze Nani'ye pusu kurmuştum. Emze Nani şu an ikisini de öldürdüm. Ve deli olmuşlardır herhalde. Videoda görürsün bak. Hatun neredesin Ömer sen? Ne bok? Ben burada saklanıyorum. Benim kostüm şaka mı? Kim lan o bana saldıran? Arkadaşıma. Ha, adam onun böyle. Döverim ha. Ya, senin atlayış yerinin isabetinin darlamazsın. 5, 4, 3, 2, 1 dayandım. Gel lan Fenerbahçe. Oo Fenerbahçe mi? Düşman. İkimizin de düşmanı. <laughs> Ömer ne güldürdün ya. Aha bu benim kestiğim Edgar değil mi? Yine kestim. Bak Leon sen çok kaşındın. Of. <laughs> Tek attım. Tek attım. Tek attım. 7'ye 1. 7'ye 1 tek atmışım. Hakikaten bu arada yemek gibiydim bitti. Şeytan hediyelerinden bir şey çıkmıyor. <laughs> Olur bu videodan sonra çekeriz değil mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar bu 155. maçımız yok. Şaka gerçekten bir 5. veya 6. maçımız. Ve o kadar oldu mu ya? 6 bence. Ben bir Buzz hayranıyım arkadaşlar. Buzz. Buzz'ı çok seviyorum. Bir de Shelly. Shelly ile Buzz benim ömrüm. Özellikle Shelly. Acaba Beşiktaş Kayserispor maçı ya videodan yine çıktık bak. Bak videodan yine çıktık ya. Beşiktaş Kayserispor maçı ne alaka?
Daha yeni mi öğreniyor? Aksesuar değiştiriyor. Kaybolunca aksesuar değiştiriyor. Oğlum nasıl alamadık ya? Dur ben atıcı alacağım. Bakayım benden kaç gitmiş. Gelmemiş ki bende şey. Neyse bu PT 3'e kadar gelecek herhalde arkadaşlar. Ömer arkadaşımız bir türlü bin yapamıyor. Oo. Poco ile Chester bu arada mükemmel oynuyorlar gibi geldi. Çünkü şöhretler. Chester'la Poco orada mı? Şey Emoko. Ay Emoko diyorum Ömer. Chester orada. Ha B de orada. Oha. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Evet arkadaşlar. Bu videonun sonuna erdik. Çok güzel bir maçtı. Bu PT 2'si gelecek muhtemelen. Hepinizi çok severim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum tekrardan. Ve görüşürüz. Bay bay.